Sibel Arna'ya konuk olmuş. Onun YouTube programını, onu da belirtelim. Sele- selamlar olsun. Söylediği doğru demek ki baktığınızda
Evet, çok selamlar olsun Sibel Arna'ya da.
Ama Okan da yani ne kadar aslında eskiden e, şıp sevdi görünürdü değil mi?
ayrılmamışlar.
Birçok ünlüyle
Evet.
Tabii yaşadığı ilişkileri evet düşününce kısa kısa.
aşk yaşadı ve uzun süreli değildi. E, şimdi bakıyoruz on bir senedir aynı kişiyle. Evet, gazeteciler oturup da hmm, Okan kesin ayrılmıştır deyip yazabilirler. Masa başı yapılmış olabilir bu haber.
Ya aslında masa başı yapışan o şekilde olmuyor. Şöyle bir şey olabiliyor. Çok az nadir görünce, böyle haber alınamayınca ya da ayrı ayrı görünce, ama bak şu bu hale niye geliyor biliyor musun?
Birlikte değil mi? Niye?
Ya sen de ya sen kaçamak cevap veriyorsun. Sen sana birlikte misin diye sorulduğunda ya bunu mu soracağız, bunu mu konuşacağız diye geçiştirince haliyle ister istemez ben de öyle düşünüyorum. Yani işin bir de bu boyutu var.
Tamam da bazı şeylerde de emin olmadan yazmamak lazım değil mi?
Ya tamam o lazım.
Mesela burada on, biz üstüne konuştuk on beş dakika, bize yazık değil mi?
Biz on, evet.
Ama bak
Bize yazık değil
<laughs> Biz
şöyle bak.
mi?
ayrılmışlar vah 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 dedik.
Neden ayrıldılar?
Evet.
Tamam bak dediğin doğru ama bak işte bu, bu nasıl bu algıyı ben bu şekilde alıyorum?
Birisi mi var?
Ya sordum hiçbir şey cevap alamıyorum. Ne diyebilirim?
Ama on bir yıllık beraberliği devam ediyorsa da ayrıldı demeyiz ki.
Ayrıldı yok ayrıldığını söylemiyor. Beraberiz de demiyor. Hep geçiştiriyor şimdi. Sen ne düşünürsün? Sen benim yerime oturduğun zaman gazeteci olarak
Konuşmak istemiyor diye düşünürüm.
Özel hayatını konuşmak istemiyor.
abi onu bir düşünüyorsun, iki düşünüyorsun. Ama aynı aynı paralelde sevgilisine karşı ona da sorduğunda o da aynı şeyi yapıyor. Ya bunu mu konuşacağız? Bu ne?
Belki şey mi demek istiyorsun?
İster istemez.
Kavga ettiler.
İster istemez oraya geliyor.
Kavga ettiler. Biraz böyle araları limoniydi. O zamana denk geldi. Cevap vermediler.
Baba baba senaryoyu kurdu hemen.
Ne yapayım?
Ama öyle oluyor, öyle oluyor. Bu doğru bir senaryo. Şimdi şöyle düşün istiyorum. Sen bana hep cevap vermezsen, hep ortada bırakırsan
Ama Okan
Ama Okan Bayülgen hiçbir zaman cevap veren bir adam değil ki.
ya birlikte de göremiyorsun ya bak o da var. En azından başkalarını öyle konuşsa bile birlikte görme ihtimali var. Okan Bayülgen'i çok birlikte görme ihtimali yok.
bir de şöyle çok tatlı bir cevap vermiş. Ya herkesin, hepimizin bir dönemi var.
Hamile kalabilirim <laughs>
Bu bir gerçek. <laughs> Hayır hayır o değil. O da tatlı da hani diyor yani bu adam şu an ne yapıyor, ne ediyor? Hani çok da merak etmiyorlar diyor.
Ben
Ama aslında merak ediyoruz Okan,
o
Vallahi ediyoruz.
seni çok seviyoruz.
diyor ben aynen ben Okan Bayülgen'i mesela çok seviyorum.
Evet.
Ben programında ilk duyduğumda ilk ben ben heyecanlandım.
Ben de.
Ben ta bu gece kuşundan beri seyrederim yani. Çok merak ederim kendisini.
Aynen öyle. O yüzden de lütfen öyle söyleme, alınırız. Ee, her dönemin adamısın sen yani.
Biz de işimizi yapıyoruz. Biz de işimizi yapıyoruz yani.
Kıymetlisin. Evet.
O yüzden.
Ama şey çok garip. on bir senedir Okan Bayülgen'in <laughs> yani devam.
İlişkinin devam etmesi.
<laughs> Yani şimdi do- eğri oturup doğru konuşalım. Kolay bir insan gibi görünmüyor dışarıdan görünen, belli zaten. Hani tavrı tarzı, ya karşısındaki kişi gerçekten çok idareci ya da kendisi de öyle, bilmiyorum.
Ama o zaman şey vardı karşılıklı yani tahammül diyeyim.
Anlayış.
Ben öyle bakıyorum.
Birbirlerini çok seviyorlar demek.
Ya çünkü zaten birbirini çok seven insan birbirlerinin bazı şeylerini görmez, kapatır, alttan alır ya da birbirini uyarır, yanında durur. Demek ki burada böyle bir durum söz konusu. Bu da çok zor, ilişkilerde çok zor rastlanılan bir şeydir bu. Yani bence bu var.
Gözlük de niye çıktı sence?
Ya artık bir hala bir
Zerrin Özer'e alışkınım ben. Zerrin Özer
Işık rahatsız ediyordur.
yorulmuş, ya bir yorulmuşluk var artık, bir yeterlik var.
yorulmuştu.
Işık.
Ya alışveriş merkezlerinde bile ra- hani ünlüler gözlükle çıkınca dalga geçiyorlar ya veya kapalı alanlarda veya işte cenazelerde takılan gözlükler.
Tabii tabii.
E, programa çıkıyor gözlükle. Gözünde mi bir şey var acaba? Çünkü tiyatro oyunu da oynuyor Hayko Cepkin'le.
Olabilir, o da olabilir. Baya baya iyi hem de tiyatro
Evet.
Tabii.
oyunu da çok iyi.
Kapalı gişe.
Drakula mıydı adı? Drakula'ydı sanırım.
Drakul, Drakul. Ben onu böyle köşemde yazdığımda hatta vardı, Burcu vardı, kulakları çınlasın.
Drakula'ydı.
İlk onu aradığımda bilgileri aldığımda lütfen dedim oyuna mutlaka yer yokmuş.
Evet.
Ya o kadar.
Yer yok.
Tiyatro oyunlarının perdelendikleri yerlerde yer bulunamaması gerçekten beni
Bulunmuyor.
Çok güzel.
çok mutlu ediyor. Son zamanlarda çok oyun öyle.
Özellikle söyledim. Kaç kere söyledim. Haber bekliyorum hatta kendisinden.
Peki şey doğru mu? Ee, bir söylenti var. Gülben Ergen'in plaka gibi e, Okan Bayülgen'le ilgili şöyle söylenti var.
O hep o hep var ya yıllardır.
Gümüşlük'teki birçok o hani e, bir ö, kıymetli böyle balıkçılar vardır ya, herkesin bildiği M ile başlayan.
Evet, evet.
Onun oradaki bir sürü ev varmış, arazi babasından Okan Bayülgen'e kalmış.
Valla bunlar hep rivayetten öte geçmiyor.
Şehir efsanesi mi acaba?
Yine plaka gibi bir şey mi diyorsun?
Plaka gibi ben mesela şey diyorum ya buradan Gülben Ergen'e <laughs> sesleniyorum. Senin plakaların <laughs> hala aklımızda yüzlerce plakam var deniyor. Şuna bir açıklık getir. Bugün bile ben Gülben Ergen'le ilgili bir şey soruyorum. İlk bana sorulan şu, abi diyor, mesajlar geliyor, plaka olayı doğru mu?
Ama eğer öyleyse o kadar zekice ki bana kim yatırım e, konusunda şöyle bir şey söylemişti biliyor musun?
Ben nereden bileyim plaka? Ya güzel aslında bir yatırım. Çok güzel bir yatırım.
Hiç unutmam. Polat Yağcı. Bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Mezarlık al dedi.
Tövbe bismillah.
Tövbe tövbe tövbe.
Gerçekten. Yıllar evvel bana me- mezarlığını şimdiden al, çok pa-
Ay. Alma çağırırsın, hiç sevmem öyle şeylere.
Peki ben sana bir şey peki ben sana bir şey itiraf edeyim mi?
çok pahalı olacak dedi. Polat Yağcı'nın sözünü dinleseydim şu an alamam, çok pahalı.
Peki ben sana bir şey itiraf edeyim mi? Çok da doğru bir şey söylüyor.
Evet.
Ben mezarlık ayazı almadım.
Ay tamam başka.
Beşe katladığını ben de biliyorum böyle bir şey.
Ay tamam durun, hiç sevmem bu konuyu.
Evet.
Hatta şey de vardır bir de. Bülent Ersoy'un da iş makineleri meşhur yatırımı.
Evet, o doğru mu mesela?
Ona da doğru diyorlar ama ben hiçbir zaman duymadım yani.
Gülben Ergen'in iki bin yirmi üçteki açıklamasını söylüyorum.
Mesela pla-
Hatırlamıştım çünkü bu konuyu
O plakayla alakalı.
plakam yok diyor.
plakayla alakalı. Evet, e, benim mesleğe yatırım yapmak zorundasın. Benim hiçbir zaman taksi plakam olmadı ama hep çok güzel şarkılarım oldu diyor.
Ama ne kadar
Çok güzel.
Hiç kabul etmedi böyle bir şeyi.
Bir şey etmedi.
yakıştırmışlar ve çok zekice bir hareket. Plakası olması. Şu an plaka almaya kalksan kim bilir ne kadar.
Çok para, çok
Dünya paralar canım yani.
Yani ne kadar zeki bir yatırım.
para
Plakanın da şöyle bir özelliği var. Yani şöyle şimdi mesela bir ev aldın, satacaksın değil mi? Uğraşıyorsun. Plakayı bugün satıyorum da bir dakika içinde satıyorsun.
satılır.
Ya.
Peki
Alım satımı en kolay.
Şu an en çok neye ama yatırım var? Arsa.
arsa,
Arsa. Şu an
Herkes
tarla,
şöyle
arsa tarla peşinde.
tarla.
arsa, arsa ile ilgili benim büyüğüm bana şunu söyler.
Ne der?
Ben de çok garip garip yerlerde arsa aldım tabiri caizse. Neden aldın derler. Yani mesela çok değişik yerlerde ne işin var derler. Ama benim bir abim der ki Mehmetciğim saksıda bulsan al.
Heh. O kadar.
Heh.
Bana bunu dedi. Öyle yerlerde aldım ki.
Son soru soruyorum.
<laughs> Yani mesela.
Son soru.
Ben saksı değilim aklıma geldi.
Yok yok bana öyle der saksı yani pardon.
Son soruyu soruyorum. Kenan İmirzalıoğlu da Cihangir'in yarısına mı sahip?
Ya o da o, o, o da.
Evet.
Ya bu rivayetler aslında biliyor musun?
O da şehir efsanesi.
Bunları bir liste yapıp Bunları tek tek liste yapıp yani bu şehir efsanelerini gerçekten aydınlatmak lazım.
O da hep konuşulur biliyorsunuz zamanında.
Tabii tabii. Ama
Şu an bir dakika, o zaman madem bu kadar konuştuk, gram altın ne kadar onu da verelim.
Neyse yatırım tavsiyelerimizden geçiyoruz. üç bin beş yüz elli mi?
<laughs> Alış üç bin dört yüz elli yedi, satış üç bin dört yüz altmış.
Sevgiler.
Ekonomi programımıza hoş geldiniz.
Sevgiler. Yatırım tavsiyesi değildir aman bunlar deyip ben e, son zaman...
Aman değil zaten versek ne olur, kim alacak şimdi arsa marsa?
Neyse işte yapacak bir şey yok.
Pahalı her şey.
Ben şimdi başka bir e, ismini çok bahsettiğimiz kişiye geçiyorum. Bülent Şakrak'a. Bülent, Bülent Şakrak. Nasıl?
Şakrak, evet.
Yeni, yeni Playboy.
Şakrak.
Şakrak.
Ne oldu gerçekten böyle?
Playboy oldu.
Hep güzel kadınlar etrafında. Hep böyle bir bahsediliyor. Ben playboy değilim, bu yaştan sonra beni playboy yaptınız diyor. En son bakalım ne söylemiş.
Tam üzerine demişim Playboy.
Bir izleyelim.
Evet, çok merak ettim, evet.
Ne diyorsunuz?
Vallahi zayıflamış. Çok ya, yani hoş olmuş bence. Playboy,
Daha çok
Ya,
Playboy olma yolunda bir aday diyebiliriz.
kişi girer hayatına.
ya şöyle bir şey, Bülent, Bülent Şakrak'ı çok seviyorum.
Çok güzel ama tespitleri var.
Yaptığı projeleri takip ederim çok yakından. Menajeri de çok iyi dostumuzdur Handan Hanım da. Yalnız şöyle bir şeyine katılmadım ben. Bülent Şakrak'ı çok severek söyleyeceğim. Yani beni niye örnek alıyorsun? Benim hayatımı niye kurcalıyorsun? Sen ünlü olduğun sürece bu olacak. Yani sen bir kere onu, onu, onu geçecek. Hani diyor ya beni niye kurcalıyorsun, niye takip ediyorsun? Sen o sahnede olduğun sürece, o filmi yaptığın sürece, o programlara katıldığın sürece biz seni takip edeceğiz ve burada bak şu an masada konuşuyoruz. Onu başarılı ol, başarısız ol.
Başarılı olduğu için de konuşuluyor.
Bak bunu demiyorum. Sen hayatında ne yaşıyorsan ben bu masada oturup konuşuyorum. Sen bugün oraya çıkıp o açıklamaları yaptın, ben de seni masaya yatırdım. Bak konuşuyorum burada. O yüzden diyorum ki bu açıklama talihsiz olmuş.
Ama Armağan Çağlayan'ın çok güzel bir tespiti var. Çok da haklı buldum. Sabah programlarındaki adamları, kadınları, kadınlar hele neler neler yapıyorlar, konuşuluyor. Sen yapınca olay oluyor.
Ünlü olduğu için olabilir mi?
Evet, ünlü olduğu için.
Bitti.
Ama e, hani halka örnek olmak için de bence o tür insanların da onlar da onların da yayına çıkmaması gerekiyor. Yani TikTok'ta kadın kocasını aldatıyor.
O başka bir şey ya.
Bin işte komşu komşunun külüne muhtaçtır lafı var ya.
Anladım anladım. Yok, yok çok doğrusu. Çok, çok doğru da o başka bir şey.
Karı kocanın yeni örnek paylaştım sayfamda ya.
Yani
Karı kocanın çocuğu olmuyor. Gidiyorlar komşudan yardım istiyorlar. Çocuk yapıyorlar. Sonra da teşekkür çayına gidiyorlar. Ve bu gayet rahat yayınlanabiliyor.
Tövbe estağfurullah. Teşekkür çayı dedi ya. Ay sinirlerim bozuluyor artık.
Ya yemin ediyorum.
o nasıl bir cümleydi?
Bu ya, ama bu öyle.
<laughs> Yok doğru söyledin de hatırlattığın için.
Ece Üner aynen bunu paylaştı. Yani bu o kadar e, normalleştiriliyor ki hayatımızda. Bülent Şakrak'ın ilişkileri konuşulunca o onunla mı yaşamış? Ya evet yaşıyor, ilişkide yaşıyor olabilir. Normal bekar adam yaşayacak mesela.
E, tabii normal. Ya yaşasın zaten, biz yaşamasın demiyoruz.
Ve sen de
Ben
Bundan şikayetçi olamazsın.
tabii ki bunu haber yapacaksın.
Şikayetçi olama. Ben bunu haber yapıyorsam sen de bunun masada konuşuyorsun aynı şekilde.
Evet. Ama şundan şikayetçi bence. Benim söylemediğim bir şey haber oluyor diyor. Benim yapmadığım şeyler haber oluyor, haber oluyor diyor. O doğru şeylerin haber olmasından şikayetçi gibi değil geldi belki.
Yok sen çıkıp bunlar her yapıldığında çıkıp cevap verirsen, düzelttiysen ya da bir yerde açıklama yaptıysan kim, o, insanlar onu da veriyor ama. Yani şöyle bir şey var. Burada biraz şey olmuş yani.
Ama ilk çıkan haber akılda kalıyor be Mehmet.
Bak mesela Okan Bayülgen her yerde çıktı on bir yıllık ayrılığı. Şimdi biz konuştuk berabermiş ama herkesin aklında on bir yıllık ayrılık kaldı.
Ayrıldı diye kalır.
Bu, ama bu iş böyledir. Bak bu iş böyledir.
Evet.
Bunu yapacak bir şey yok. Orada doğru.
Eğer ünlüyse bunları tolere mi edecek diyorsun?
Ya edecek, kesinlikle edecek, tolere edecek. Bak ne biliyorsun? Burada bu işi yapıyorsun. Hani bu işi yapıp da fıtratında var bu var diye demeyeceğim. Bu işi yapıyorsun. Ben bu işi yapıyorum. Benim gazeteci olduğum kadar sen de yorum yapıyorsun. Bak ne diyorsun? Biz de konuşuyoruz. O da bu göz önünde olduğu için bunları yapıyor. Ama sen bak bu yapılanlarla berabersen <coughs> bu piyasada iş yapıyorsun. Bu davete gidiyorsun. Markayla anlaşıyorsun, yapıyorsun. Bu yapılıyor.
Ama zaten Bülent Şakrak da beni haber yapmayın demiyor. Benim
Demiyor tabii.
Yalan yapmayın.
yaşadıklarımı doğru yansıtın diyor.
Siz.
Playboy gibi beni anlatıyorsunuz diyor.
Bir de diyor ki ben örnek değilim diyor.
Ya ben de diyorum ki o zaman böyle şeyler yaşandığında çıkıp düzelteceksin. Yani bunda kalkıp da üç ayda bir bir programa çıkıp yani bunu yapmayacaksın. O an yapacaksın.
Peki ünlüler gerçekten size göre örnek olmalı mı?
Hayır, bence zorunda değiller.
Yo, bence çok örnek olmamalı. Yani örnek değil ki kendi hayatını yaşıyor. Adam sana örnek olmak için yaşamıyor. Onu söylemiş çok güzel. Ben hayatımı yaşıyorum diyor. Bak ben mesela bu konuşmasına en çok çıkardığım şey o.
Evet.
Ben ünlüyüm ama tabii ki ne var? Örnek olmuyorsun ama biraz dikkat. Hani sonuçta niye var? Seni örnek alan insanlar var. Senin hayatını.
Toplumun ahlak kurallarını rencide edecek, rahatsız edecek şeyler yapmadıkları sürece istediklerini yaşayabilirler.
Kesinlikle. Sürece göze batmadığı sürece bir şey yok.
Peki eski, hiç açmayacağım, söylemeyeceğim. Söyle ne kadar acı. Eski izlediğimiz filmlerden bahsedemiyoruz. Bak eski gruba attım dün, gördünüz mü?
Evet evet evet.
Yeşilçam filmleri.
Ne filmlermiş hem ne konular işleniyor.
Eskiden neler?
Hem de neler.
Ya şu an olsa ortalık karışır.
Ve
Zaten yayınlanamaz.
E, tabii.
ve bak enteresan olan ne biliyor musun? Ben neye taktım? İnanılmaz küfürler geçiyor filmlerde. İşte blurlanmayan, işte e, sağlığa zararlı olan sigara içiliyor. Hiç ben, biz o filmleri izleyerek büyüdük.
Evet.